Merhaba arkadaşlar, bir problem sorusuyla sizlerleyiz. Bir sınıftaki erkek öğrencilerin sayısının kız öğrencilerin sayısına oranı iki bölü üçtür. Erkeklerin yüzde otuzu gözlüklü, yani yüzde otuz dediğine göre yüzdeli bir soru olacağı için bir yerde yüzü kullanmamız lazım. Erkeklerin yüzde otuzu gözlüklü olduğuna göre gözlüksüz erkeklerin sayısı tüm sınıfın yüzde kaçıdır? Şimdi tüm sınıfın yüzde kaçı dediğine göre o zaman benim öncelikle tüm sınıfa bir yüz x demem lazım ya da yüz demem lazım. Tüm sınıfa yüz desem, mesela tüm sınıfa yüz diyelim. Sınıf yüz olsun. Ya da yüz x hiç fark etmez. Sınıf yüz olsun. Erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı iki bölü üçmüş. Yani erkeklerin sayısı iki K ise kızların sayısı üç K. Sınıfın toplamı da beş K. E beş K yüz olacaksa K'ya kaç düşer? K'ya yirmi düşer. K'ya yirmi düşerse o zaman K yerine yirmi yazarsam erkeklerin sayısı kırk, kızların sayısını altmış bulur. Yazdım. Erkeklerin sayısı kırktı. Bana ne diyor? Erkeklerin yüzde otuzu gözlüklü. Erkeklerin yüzde otuzunu hesaplıyorum. Erkeklerin yüzde otuzunu hesaplarsam buradan on iki çıktı. Yani erkeklerin kırk tane erkeğin on iki tanesinde gözlük var. Geri kalan otuz sekiz, yirmi sekiz tanesinde gözlük yok. Bana ne diyor? Gözlüksüz erkeklerin sayısı yani yirmi sekiz tüm sınıfın yüzde kaçıdır? E, sınıfa yüz demiştik. Yüzde yirmi sekizi gözlüksüz erkek sevgili arkadaşlar.